Senin adın ne? Yiğit.
Benim ismim Yiğit.
Yiğit. Baban kuaför.
Babam da berber.
Kaç yıllık kuaför?
Kaç yıllık? Vallahi ben çocukluğumdan beri berber yani 2099 senesinden falan beri berber yani.
Burada ne kadar zamandır çalışıyorsun?
Burada 2 aydan biz buraya yeni yerleştik. Çanakkale'den geldik biz buraya.
Çanakkale'de.
Hı hı. Yani Çanakkale doğumluyum, Çanakkale'de büyüdüm. Buraya yeni geldik.
Ne güzel. Sana Çanakkale çok severim.
Çanakkale güzel yer ya. Mesleğimi falan orada öğrendim. Ama 2003-2008 senesi arasında babamın burada Kocabaş Bandıran'ın orada berber dükkanı varmış. Sonra babam istedi benim şey yapmamı, bu mesleği yapmamı.
Ya sabır, ya sabır.
Ondan dolayı ben de berber olmayı tercih ettim. Gözlük yaptım.
Burası Engin Deveci kuaför ne kadar zamandır var?
Evet. Burası ne zamandan beri var? Bu dükkanı Engin abi devralmış. Önceden ismi başkaydı, isim hakkını falan biz Engin abi üstüne devraldı.
Aha.
Yani Engin abi dükkana bir seneden beri sahip. Yani Engin abi de yani erken yaşta patron oldu. Hep beraber biz burada zaten yaşlarımız çoğunlukla genç yani.
İyi gidiyor. Evet, evet.
Çoğumuz 16, 17, 20, 23 yaşları arasında çoğumuz. Hepimiz. Ya evet, güzel meslek yani altın bilezik hiçbir yerde ölmeyecek ama
Sanat gerçekten değil mi?
Ya yalanlar.
şöyle bu hayatta bu işi sevdiren insanlar aslında patronlar yani ne kadar ilgili yani ezmek yerine arkadaş olmak patronla her zaman iyidir yani mesleğe sahip olmak istiyorsan ilk baş iyi bir meslek değil iyi bir patrona sahip olman gerekir.
Abi yani birkaç sene geçince insan farklı bir insan oluyor ya.
Çok güzel. Sen Akçay'a daha önce gelmiş miydin?
Geldim.
Gidip geliyordun.
Çocukluğumda 2003 doğumluyum ben. Çocukluk yıllarım burada geçmiş. İşte Çanakkale'de doğmuşum.
Aa.
7 yaşına kadar buralarda büyümüşüm. Sonra taşınmışız Çanakkale. Çanakkale'de büyüdüm. Bu işe 14 yaşında falan atıldım işte. Yani normalde babam yazları beni veriyordu çalışmaya falan da.
Ha. Neleri kullanıyorsun daha çok sosyal medyada?
Instagram, TikTok başka böyle çok mecram yok.
Tamam hadi.
Zamanla benim de birkaç fikrim var ama şu dönem değil. Çünkü şeyi de farklı yollarda.
Yapacak bir şey yok. Şuraya geç.
Yani önceden benim de birkaç sosyal medya hesabım vardı. Yani iyi de para alıyordum yani.
Güzel.
Reklam falan veriyordum.
Nasıl güzel çıkarsın?
Ama bazı şeylere engel olduğu oluyor.
Nereye çizeceksin abi? Buradan görünmüyor ki.
Tamam, gel buraya o zaman.
Ya bu meslekte nasıl söyleyeyim şöyle, ne kadar iyi hizmet verirsen, iyi hizmet verirsen iyi bir kapasiteye ulaşırsın.
Ne yapayım ya?
İyi insanlar, kaliteli insanlar, kaliteli bir hayat sunabilmen için, kaliteli bir hayat yaşayabilmen için kaliteli hizmet vermen gerekiyor.
Bir ses çıkartın abi.
Yani hı hı.
Böylece güvenilir olursun ve müdavimi olurlar.
Tabii ki.
Dur makasımı versene. Paramı da ver.
Yani şu an insanlar yani ülke belli ama hizmet isteyen insanlara hizmet verdiğin sürece, iyi bir hizmet verdiğin sürece onlar sana her zaman yardımcı olur yani senin hayatta da hizmet görmeni sağlarlar yani.
Abi yapma ama yaptı işte. Öyle olmaz.
20 yaşındasın.
Evet, 20 yaşındayım.
Güzel fikirlere sahipsin. Futbol nerede oynuyorsun? Yani
Şu an arkadaşlarımızla halı saha falan yapıyoruz ama önceden Kepez Spor'da oynuyordum.
nerede?
Kepez Spor, Çanakkale'nin takımı.
Minikler.
Minikler U13 oynadım, U16'da oynadım, 17'de oynadım.
Ha.
A takımında yedek oynadım.
Müzik neler dinliyorsun?
Müzik çoğunlukla yabancı pop veya şu an Türkiye'de yaşıtlarımın, çoğu yaşıtımın dinlediği böyle 2-3 sanatçı var.
Niye?
Çakal Reçkol tarzında.
Sıkıntı mı acaba?
Geçen konseri vardı.
Geçmedi mi?
Evet.
Gittin, mutlaka gitmişsin.
Yani ben seviyorum da onları.
Görmek için yaptı.
Ama hedeflerim var. Ben de bu iş dışında bir şarkı yazıp okumak isterim yani.
Abi komple gri olacak.
Var mı öyle bir yetenek?
Var, yeteneğim var.
Özelden sonra
Müziğe, müzikle
Aa, komple gri yapacağım ya.
Evet.
vokal anlamında.
Burayı siyah boya vurup bunları
Vokal anlamında evet.
Enstrüman çalıyor musun?
ayırıp sonra tek bunları gri yapmak daha mantıklı.
Enstrüman yok, direkt ses olarak ama şey var yani böyle şarkı kulağım var yani.
Aşırı gri olacak. Her
Soğuk mu sen? Sıcacık mı?
Sert müzik, rock, metal.
Ha?
Yok, o tarz yok.
Herkes kendi gibi davranıyor.
Sizin yaş kuşağı daha K-pop mu deniyor?
Vallahi drill diyorlar büyük ihtimalle. Onları dinliyorlar çoğunlukla. Ben çoğunlukla böyle yabancı ağır müzik işte o tarz şeyler dinliyorum.
Bir alabilir miyim?
Krem mi?
Ha? Zeytinyağlı kullanıyorsunuz.
Evet, Sabri Tuncer. Bizde hiçbir şey şey değil yani, doldurma kremler falan, kolonyalar falan her bittiğinde yani doldurma berber kolonyası değil, yeni açılıyor Rebul'un kolonyası.
Ben zeytinyağı uzmanıyım.
Hı hı.
Sertifikalı zeytinyağı uzmanıyım. Birçok şeyde zeytinyağlı uygun. Temizlikte de, el yüz vücut temizlikte de sabun, şampuan,
Hı hı.
işte bu tip losyon hep zeytinyağlı kullanıyor.
Bizim dükkanımızda da yani en başta bahsettiğim gibi hani kalite, hizmet dediğimiz için biz buraya kalite ve hizmet vermek için geldik. Yani insanların daha mutlu olması için, daha iyi bir hizmet verebilmek için şampuanlarımız da berber şampuan değil. Bittiğinde atılıyor. Kolonyalar da bittiğinde atılıyor.
Harika.
Her şey tekrar yani doldurma yok. Her şey sıfırdan açılıyor. Raflarda gördüğünüz gibi zaten.
Zeytin memleketinde mesela otellerde de minik şampuanlar, sabunlar da zeytinyağlı olmalı aslında.
Bence de.
Dışarıdan gelen insanlar
Ya Türkiye'nin ticaret durumunu koskoca ülkemiz bizim fındık üretiyoruz mesela. Fındığı veriyoruz dışarı, başka yerden geri alıyoruz fazla fazla fiyatına. Buğday mesela çiftçilerimize destek verilse buğday almayız dışarıda. Her yıl Rusya'dan buğday alıyoruz mesela, o kadar boş fazla
çok
arazi var ki yani bunları devlet destek verip bir miktarda şey yapsa, çiftçiye destek verse aslında iyi, hiçbirine ihtiyacımız yok yani. Çoğu zeytin ağacı mazot fiyatlarından toplanamıyor zaten.
çok bilgilisin bu konuda.
İnşallah.
Yani
İnşallah inşallah.
Egemen utangaç bir arkadaşımız. En sevdiği faaliyet kızlar. Okulun çapkın erkeği diye söylüyorlar bunun için.
hem utangaç hem çapkın nasıl oluyor?
Kızlara karşı hiç değil.
Egemen nasıl oluyor bu iş ya peki? Konuşmuyorsun, çekingensin. Karşı cinsle frekans mı tutuyor?
Evet.
Yakışıklılığından mı kazanıyorsun? Nedir olay?
Estağfurullah. Onlar gelip konuşuyor ya.
Ha?
Onlar gelip konuşuyor.
Onlar gelip konuşuyor. Diyorlar ya işte bilmem nerede kızlar teklif ediyormuş diye.
Evet, bizim burada da öyle. Yakışıklı erkeklere kızlar teklif ediyor. Egemen'de boy desem var, post desem var, kalıp desem var, karizma desem var.
Her şey var abi.
Sadece biraz utangaç yani, konuşmadan her şey. Her şeyi bir gecede konuşmadan böyle sessiz sinema oynuyorlar.
Bütün millet çabalıyor gece boyu işte kızları tavlamak için, iletişim kurmak için, yakınlaşmak için.
Evet.
Egemen duruyor.
Aynen.
Evet, konuşmuyor, sessiz sinema oynuyor.
Duruyor. Cool.
Adam very good man. Şeytan tüyü.
Şeytan tüyü. Ha. Şeytan tüyü da.
Saatleri göstereyim.
Veda edelim birlikte.
Evet. Egemen gel, kamerayı sallayacağız.
En azından bir el salla.
Evet, bari bir el salla gel. Gel yanıma, kol kola gireceğiz, el sallayacağız hep beraber.
Nasıl alacağız?
Abi,
Bak ne diyeceğiz biliyor musun? Engin Bey, bak Engin Deveci kuaför olarak hepinize buradan selamlar diyeceğiz. 1, 2, 3. Engin Deveci olarak, kuaför olarak hepinize buradan selamlar.
Engin de